Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Poyraz Aşan. Bugün sizlerle birlikte Among Us ikinci bölümü oynuyoruz. Hemen Among Us'a girelim. Şu anda Among Us açılıyor. Böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olup like atmayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Online diyelim. Biraz sesi açalım. Evet, Azeri'ye Azeri odasına girelim. Vay, beş kişiyimiz. beş kişiyiz. Güzel, iyi. Siyah rengi seçtim ben. Ve bu tamam. Yok ya da. Ah be, mor almışlar. Neyse, biz de hatırlıyorsanız birin ilk oynadığımda mor ile şey olmuştum. Ay yok, o diğerdi. Evet, şu anda hala beş kişiyiz. Neden oldu böyle? Galiba e, başta odadan, yani oyunu başlatan kişi şey oldu. Aynen, mor oldum. Helal be. Arkadaşlar, ben böyle oynadığım zaman hep katil oldum. Hep ama hep. Ondan sonra e, ilerledikçe Crewed oldum şimdi dedim ve Crewed oldum. Yine Crewed olacağım belli. Gördüğünüz gibi Crewed dedim, direkt masum oldum. Yani biz masumuz. Direkt bu görevi yapalım. Ne oldu? Ne oldu? Hadi iki dakikada Mert öldü mü yani? Ninja kırk dört yapmış. Kesin Ninja kırk dört. Oyun başlar başlamaz çaldığına göre kimmiş? iki red. iki red kim? He, şu ikisi. Abi hepimiz ee, hangisine verelim? Yani mantıklı. Evet. Bakayım hemen. iki dakikada iki dakika olmuş ee, videoyu çekene. Evet. P U B G videosu çektim. Among Us ile e, şeyi de çektim hatırlıyorsanız. Brawl Stars'ı. Evet. Ben vallahi oyumu verdim. Sıra sizde. Yani ben karışmıyorum. İstediğinize verin. Evet, başlıyor. on üç, on iki, on bir. Ondan sonrası zaten kolay.
Umarım katil beni de öldürmez. Ben Ninja kırk dörtten şüpheleniyorum. Vay. Bak şu an ben çok şaşırdım. İki, iki red'e de üç tane şey vermişler. Tabi adam öyle olacağını bilmediği için Ninja kırk dört atılmadı herhalde. Bak kesin bu. Sen niye geliyorsun kardeş? Sıkıntı varsa söyle yapalım. Yani kafeteryadaki görevimizi yaptıktan sonra hemen bakayım. Abi yine bastı ya. Kim bastı? Ninja kırk dördü de öldürmüşler. Abi benim şimdiki olduğum kişi ise Iman Evil. Iman Evil yüzde yüz. Ee, çünkü böyle hiç gözümün önünden ayrılıyor ve beni de hiç görmezden geliyor. Gerçi diğerlerinde de öyle yapıyor. O çünkü üç tane e, koridora da gidiyor. Bakacağız. Duruma göre bakacağız. Lolman çok tatlı. Ne oldu Lolman'a? Hı, tamam. Hadi abi. Ee, şu an herkes oy veriyor. Şu gördüğünüz kırmızı şeyler. Hiç kimse bana oy vermiyor ya. Abi yine berabere kaldılar. Yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç kimse atılmadı. Evet ben şimdi hala kafeteryada bir görevim ya var ya. Sinirim bozuldu. Bir de ben bu görevden nefret ediyorum. Çünkü çok uzun sürüyor. Direkt e, şeyin olduğu yere gidiyorum. Abi yine bu ya. Ben de hep bu ıı, görevlere denk geliyorum. Bir dahaki gördüğümde asla ama asla o görevi yapmayacağım. Şimdi de buna gidelim. Admin görevi. Sarı bastım. Sarı. Moldova. Moldova. Aa, Lolman'ı da öldürmüşler. Bu gidişle biz öldük. Jesse, ben Jesse'ye veriyorum. Şüphelenmiyorum ama kafama göre verdim oyumu arkadaşlar. Aynen. Hadi artık. İmpostorlar kazanırsa da olur, olur, olsun. Gördüğünüz gibi burada da saniye var. Yani oyumuzun bitmesine saniye var. Herkes birdenbire oy verse bu saniye direkt çözülüp e, herkes kime vermişse o gözüküyor.
Umarım siz de Among Us oynuyorsunuzdur. Eminim ki hepiniz oynuyorsunuzdur. Çünkü yeni bir oyun çıktı. Şu anda ben de onu oynuyorum. Kaç zamandır oynuyorum ama çok sevdim ben bu oyunu. Eminim siz de sevmişsinizdir. yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Bana da birisi vermiş. Bana kırmızı vermiş. Abi ben Jesse'ye verdim. Acaba hayır. Evet, bu impostormuş. Ve biz kazandık. Ve biz kazandık arkadaşlar. Gerçekten de biz kazandık. Umarım bu sefer katil olurum. Bekliyoruz şu anda. Evet. Hala bekliyoruz. Vay, dokuz kişi olduk. Evet, başlıyor. Umarım katil olurum. Impostor, impostor. Crewed ya. Crewed nedir abicim? Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Daha impostor olamadık. Bak kesin bu imp... Aa, mavi bastı, açık mavi. Koyu mavi diyecektim, açık mavi. Miş. Ne oldu? Hmm. Crewed. Adam Crewed yazmış. What yazmış. Allah Allah. Ne oldu acaba? Ben de çok merak ediyorum. Direkt ben bak Milma beni takip etti. Ona verdim ben oyumu. Ona göre verdim. Kesin Milma da bana vermiştir. Herkes mesaj, mesaj atıp duruyor. Come on, come on. Ne come on abicim? Biz kazandık. İki kişi öldü, biz kazandık. Evet arkadaşlar, e, oyun başladıktan sonra e, siz, ben videoyu devam ettireceğim. Kısa bir ara veriyoruz oyun açılana kadar. Evet, kapatıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi de bakayım, ben buradan gittim kafama göre. Ben elektriğe gideyim çünkü burada... Nasıl ya? Ben direkt yazmayayım ya da ya, ayıp olmasın, kendileri bulsun.
Kendileri bulsun. Hatırlıyorsanız diğer Among Us videomda yapmıştım. Ben oy veremiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çünkü hayaletler oy veremiyor. Ben size şimdiden şöyle de e, örnek vereyim. Mesela hayaletsiniz. Hayalet olurken de görev yapabiliyor musunuz? Mesela görevlerin nerede olduğunu bilmiyorsunuz ya. Direkt bir tane haritaya benzer noktalı noktalı bir tane kağıt gibi bir şey var. Ona bastıktan sonra ünlem işaretli sarılı bir şey var. Onların onlara doğru gidiyorsunuz, o notalara. Oralarda zaten görevleri göreceksiniz. Sarı sarı yanıyor etrafı. Görev olduğu yerler. Bakalım ne mesajlar göndermişler. Kadir Hadila yazmış. Kadir kim? Aynen. Bitiyor, bitiyor. altı, beş, dört, üç, iki, bir, tamam. Abi ya. Diğerinde söyleyeceğim ama. Gerçekten de ciddiyim ki söyleyeceğim. Aynen, hadi. Ben öldüğüme de inanam inanamıyorum. Yani ölmediğime de şaşırmıştım. Çünkü diğer elde ölmemiştim. Yine şu nefret ettiğim görev ya. Arkadaşlar, siz de bu görevlerden nefret ediyorsanız lütfen yorumların altına yazın. Ben şu çizgili yerde gidiyorum. Abicim sen nereye görev bıraktın? Tamam, bu en sevdiğim görev. Abi ben seni yapmak istemiyorum ya. Çok kötü bir görev arkadaşlar. Bir yanlış yaptım. Zaten ben admindeki şu görevi, az önceki ilk yaptığım görevi hiç sevmiyorum. Öldü. Aa doğru, öl öldük diyecektim. Arkadaşlar Türkçe tablet yazıyor bakın. Hadi. Ki, aa kırmızı ölmüş. Manavil. Kesin Kadir. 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 Abi şey hiç yazmıyor. Ee, bakın biz buna hiç oy vermedik. Verecektim ama önceden aklıma gelmişti ama ondan sonra o impostor değildir diye şey yaptım. Heh, hemen yaz. K I K K F F U U U U.
K I I I F F F F F F bir dört tane de U U U U U beni beni öldürdü. Öldürdü. Evet, ben yazdım. Mesajım gitmedi mi oraya? Heh. Hadi oy verin. Adamsınız be. Adamsınız be. Hadi bakalım. Kafu. Sırf sıfır impostor. Ve biz kazandık. Aramızda toplam tam üç, dört, beş kişi ölmüş aramızdan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.